Selamlar. Bugün tarihin tozlu sayfalarında gizli kalmış ama Anadolu irfanının temel taşlarından biri olan bir ismi, Sultan Veled'i konuşacağız. Babası Mevlana Celaleddin Rumi'nin gölgesinde kalsa da aslında çok büyük bir alim ve şairdir kendisi. Peki Sultan Veledi bu kadar önemli yapan nedir? Öncelikle Mevleviliğin kurucusudur. Babasının vefatından sonra onun düşüncelerini sistemli bir hale getiren odur. Aynı zamanda aruz vezniyle Türkçe şiir yazma geleneğinin oluşmasında çok büyük rol oynamıştır. Bu sayede tasavvufi düşünce halkın anlayacağı bir dille yayılmıştır. En önemli eserleri arasında divanı yani şiirlerini topladığı kitabı ve mesnevi tarzında yazdığı İttidaname, Rebabname ve İntihaname yer alır. Bu eserler hem edebi hem de manevi açıdan birer hazinedir. Sultan Veled'i daha yakından tanımak, kültürümüzü daha derinden anlamak demektir. Videoyu beğendiyseniz Edebiyat Lab kanalına abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Hoşçakalın.